Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ormanda 99 gecedeki gizli bir eylemi tamamla rozetini yapacağız. Onu yapmanız için de size bir tane ne gerekiyor? Tabii ki de 5 tane odun, 4 tane de demir gerek. Şimdi ilk önce ateşi güçlendirmeliyiz. Evet, anladınız. Tamam. Bunu kesiyoruz. <coughs> Kestik. Tamam. Şurada olmalı. Evet. Bunu da geliştiriyoruz. Tamam. Şimdi demirlerimizi aramaya başlayalım. Kömür falan bize lazım değil. Sadece odun gerekecek. Şimdi ne yapacağız? Şuradan geçmeliyiz. Sandıklar önemli. Balta çıkarmalıyız. İyi. Çünkü çabuk yapalım diye ne çıktı lan? Hiçbir şey çıkmadı. Aa, ilk demirimiz bu. <coughs> Lan bu niye yok? Aa, bak da ya bu. Gizli bir eylemi tamamla rozetini bilmeyenler için tam da uygun. Tamam, şimdi 3 oldu. Bir dakika. Ne? Hayır. Hayır. Ne oluyor lan? Oyunum gitti lan. Ya hayır ya abi ya. Kömür bize gerekli bir. Bir kez olsun gerekli kömürümüz. Arkadaşlar hatırlarım. Evet. Tekrar. Bu arada bu oyun gerçek bir hikaye dahiliyor. Yok, hikayeden esinlenildi. Göstereceğim şimdi size. Önce Ah, bu. Yok değil. Evet, bu. Böyle. Şimdi oyuna tek gireceğim. Ondan sonra. <coughs> Aa, adam da kıyafeti benimle aynıydı. Evet, göstereceğim şimdi size. Size gerekenler aynı dediğim gibi. Mutlaka gerekli. Bana bir tane odun verseler olur. İki tane odun gerekli bana. Bir tane kömür, bir tane de odun atınca zaten %100 oluyor. Şimdi bir tanesini buraya, iki tanesini buraya atacağım. Sonra bir tane verdim mi odun? Yok, üç tane verdim mi odun da 5 olacak. Ve odun sayı tamamlanacak. Sonra demir gerekecek. Demir de şu evden bulabilirim umarım. Ne demir? 3 ve 1 demir veren bir demir gerekir. Olur, olur. Burada kurt varmış. Ya abi burada her yerde de böyle. Yani burada da yok. Orada kurt postu çıktı lan. Neyse. Mecbur bu demirleri almalıyız. Ya yok ya, iyi baltaya ihtiyacım yok. Aa, buradaki açmadım. Abi ya. Nerede? Yakacağım şimdi gelip. Of ya. Çok kötü zamanda oldu. Bunları ben alayım. Atayım şunu, tamam. Ama ne iki tane gerekli. Şimdi şuradaki kuleye çıkacağım. Bunlar gerek değil bana. İki tane çıktı lan şansıma da.
Şuradaki evin üstüne atlayabilir miyim lan? O zaman AFK kalırım lan. Ama bana yemek sorunu gerekecek. Şuradan da şuraya, ah be, olmadı. Parkur yapacaktım. Neyse ama şimdiki işimiz parkur değil. Tamam, gece yaklaşıyor da. Tamamdır. Bunu bir tane alacağız. Tamam. Şimdi ölene kadar bunun üstünde duracaksınız. Ama mesela benim çok fazla canımı azalttı bu. Ve bu kadar. Evet, ben bunu çoktan yaptığım için bana gelmiyor ama size gelebilir. Hoşça kalın arkadaşlar. Çok iyi, umarım yaparsınız ve elmas kazanırsınız.